Merhaba millet. Zelat ile Happy Wheels yani Mutlu Tekerler oynuyoruz. İlk bölüm eğlenceli geçti. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. Buradan oynayayım lan bir kere de. Hangisi hangisi? Şunu oynayayım lan. Tam hatırlamıyorum çünkü. Oynamaya gerçekten bayağı iyi oldu. Aa, burası. En çok sevdiğim bölümlerden birisi. Hop. Orada geldi bacak gidiyordu. Karı çocuğun öldü karı. Şş. Karı bak çocuğun öldü orada çocuğu. Bak hiç bakın ya. Dede ne yapayım burada dede? Dede senin yerin mezarlık değil mi dede? Bak şuradan kafanı kıracağım ya. Hep senin yüzünden dedi. Bak beyne bak ya. Beyin mi vardı senin dede? Lan çık. Dede bir çık şuradan ya. Hep senin yüzünden ya. Bak tutuyor bir de bak beni tutuyor. Lan lan. Hop hele şükür. Hop ölün siz orada beyler. Öldüler. Karı kocan öldü karı. Karı kocan öldü aldı fotoğraf çekiyor ya. Karı karı. Kocan öldü karı. Hala çekiyor ya. Bizim Türk kadınlar olsa anam kocam öldü yalan söylüyor yalan derler yalan söylüyordur. Dur seni de bir öldüreyim de orada. Lan kafam girmiyor. Lan kolum gitti. Lan kolum beynim de gitti. Oh son anda. Adam piknik yapıyor ya. Piknik yaptığı yere bak ya. Ben seni orada öldürürüm abi. Geber abi. Of tam kafaya atladım. Ölmedi lan. Öl lan öl lan. Oğlum kolumdan kanlar gidiyor ya. Oğlum bir git lan. Hı, kurtuldum. Ya abla senin de ne işin var ya? Şurada C T R'ye basayım da bir bok olmasın. Bang. Aa karpuz gitti. Burada at yarışı falan mı yapıyorduk? Ha ata biniyorduk hatırladım. Bas C T R'ye hop bir şey olmasın ayağımıza. Hop. Ya hayır. Hayır. Ya oraya girmemeliydim ya. Sıkıldım ya. Öf, öf. Buradan bakalım neler var. Rating.
<sighs> Battle. Bakalım. Oley. Remzi abi. Remzi abi. Adam king ya. Of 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 of. Abi süper map olmuş ya. Remzi abi tam senlik. Remzi abi. Çok hızlı gitmem lazım. Bak oğlum düşüyor mu orada hemen ya? Dengeli tutmam lazım benim. Nasıl tutacağım? Abi ben şu lan kendi kendi aa şeye takıldım, o yüzden gidiyordur. Tüh ya. Keşke gitmeseydim ya. Şey atayım ben bir. Şu geri geri gideyim de şu çocuk ölsün. O ay sen girme. Çocuk ölsün. Orada kurtulayım. Ağırlık yapmasın. Oh tamam. Hasan bay bay Hasan. Git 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 git. Ya yok böyle map görmedim. Adam hala yaşıyor ya. Vallahi hala yaşıyor. Neyse ya başka bölüm yok. Bu son olsun. Oo, oba oba. Gidiyorum lan. Bildiğin gidiyorum. Tüh. Getirle Hasan. Aa yaşıyorum. Bildiğim yaşıyorum lan. Hoppa Gangnam Style. Hasan, Hasan oğlum. <laughs> Ölmüş galiba. <laughs> Gidiyordum güzel ya. Ne var? Orada değil ya. Şu merak ettim. Oo, resme abi bak yine diyorum ya. Bilerek yapıyorum sanmıyorum. Graf. He anladım. <laughs> Güzelmiş lan. Oo. Oo. Bir dakika lan, elimde ayakkabım vardı. O derece. Bir bok olacak ama ben hala çözmüş değilim. Eyvah. Oo King'im be ya. Adam Cüneyt Arkın beyler dağılın. Oo hadi be, dayanırsın da az kaldı be. Bitti be. En kolay geçtiğim bölümlerden biriydi.
Indiana Jones. Oo güzel, hoşuma gitti. Bakalım nasıl bir şey. Bizim Bekir abi geldi. Ha bir şey yapıyordu değil mi? Hop! Son anda. Gidiyordum valla. Of of. Hadi sen niye atlıyorsun oraya ya? Ay bağırsakları çıktı. Seni şimdi tutmak lazım ha. Hiç düşme orada sen. Bağladım oraya, çıkma. <laughs> O bu sefer kendi yaptı. Of. Of. Artık tutamayacağım. Oo geri geri yeniden yeniden. Abi filmlerin hiç böyle değil, böyle zor değildi ya. <laughs> Filmler hiç bu kadar zor değildi. Filmlerin adamı atlıyor atlıyor kazanıyor. Aa kazandım. Tüh ya. Kazandım sayılır yani. Hmm. Zombi. Hmm, bakalım nasıl bir şey. Hmm. Ya her böyle zombilik mombilik ben de şöyle araba koyuyorlar ya. Uf da kafaya atladım. Karı ne yapıyorsun burada karı? Aa Slender. <laughs> Öl dayı öl dayı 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 dayı. Kıçına battı ya adamın. Dur ben de atlayayım. Oho! Adam artık oradan canlansa bile kıpırdayamaz. Öyle bir yere girdi ki o. Yazık ya. Adam rakı içiyor zaten şuraya. İçki içiyor. Şerefsiz. Sen içki içersen böyle olur. Şerefsiz. Of gitti bacak. Of. Slender dayı sen bir git şuradan. Tam yavaşla ayı. Şimdi o bacaktan oturmamız lazım. Yine aynı yere. <laughs> Ya şöyle sevmiyorum ya. Şunu seçeyim. Bak hemen hemen gitti bacak. Ha. Reyleyim ya şunu. Abi hemen bacak gitti ya. Bildiğin gitti. Oo. Ya bu maç bu şey kim dört yıldız vermiş böyle ya. Şu en başta bir şey var. Dur ona bir gireyim.
Prensiz. Hayır, burayı biliyorum, burayı biliyorum ya. Tüh. Eğlenceli ama ben bunu devam ettiririm. Bir dakika, klavye düştü. Hadi acı dayı, acı dayı, acı dayı. Oha düşmedi, düşmedi. Dayanırsın. Oo, nereye girdi öyle acı dayı, acı dayı. Ya bari bizim Remzi abi koysaydınız eğlenceli olurdu. Aferin dayı, aferin dayı, aferin dayı. Ya şu ikinci dayı çok kötü şey yapıyor ya. Ben tahtayı buldum galiba. Bak bak bak. Bak bak tahtayı buldum. Az da olsa tahtayı buldum. Abi ne yapıyorsun orada ya? Evet. Hayır. Girdi girdi oraya girdi. Of. Çok kötü girdi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer videolarımda görüşürüz.